Herkese merhaba arkadaşlar Starşı kanalına hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için Hıran çalışıyorum. Sizlerde videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Adam Asıl dizisi e, sosyal medyada en popüler programlar arasında, en popüler çiftler arasında e, birinci sıraya çıktı. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istediğim sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Sosyal medyada yine e, önceliğini Adam Asıl dizisi Poyraz ve Haziran koruyor. Diziye dair her şey kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Diziye dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.